beş yüz litre yine geniş bir bagaj hacmine sahip. Evet sevgili izleyiciler, Fiat Albea bir dört otomobilin içerisindeyiz. Arka yaşam alanı oldukça geniş. Rahat bir şekilde yüksekliği, yeterli yüksekliğe sahip. Başımız değmiyor. Bacaklarımızda yeterli genişlik var. Rahat bir şekilde seyahat edebiliyoruz. Hadi ön kısma geçelim. Evet sevgili izleyiciler, iki bin sekiz model B segment Albea bir dört Fire otomobilin içerisindeyiz. Hemen kısaca teknik bilgilerini vereceğim. iki bin iki yılları ile iki bin on bir yılları arasında Fiat Albea otomobillerini üretti. Toplam bir iki benzinli, bir dört Fire benzinli, bir dört Sole benzinli ve devamında da bir üç multijet motor olarak bir üç multijet motor olarak üretimlerine devam etti. Emsaldeki aracımız bir dört Sole modeli, bir dört Sole modeli iki bin yedi ile iki bin on bir yılları arasında üretime çıktı. yetmiş yedi beygir yüz on beş tork aracımız, yetmiş yedi beygir yüz on beş tork. Hemen kısaca kokpiti tanıyalım. Yumuşak bir direksiyon simidi konumlandırılmış. Üçgen kollu, üçgen formlu. Korna yine ortaya konumlandırılmış. Göstergemizde iki yüz yirmi kardanımız var. Burada değişik göstergeleri görüyorsunuz. Ön göğüs burada, radyo kontrolleri, dörtlü sinyalleri. Aracımızda klima mevcut. Klima diğerlerinde olduğu gibi A C tuşu bulunmuyor. Fakat bunu biri alıp tekrar bastığınız zaman klimayı aktif hale getirebiliyorsunuz. Eşya saklama gözleri açısından oldukça geniş sayılmaz. Bir torpidosu var. Kapı ceplerinde küçük bir eşya saklama gözü var. Burada sert plastik kullanılmış. Kalite algısı düşük. Sonuçta B segment bir otomobil. Kapılarda kumaş değerlendirilmiş. Güneşliklere bakıyoruz. Herhangi bir özellik bulunmuyor. Burada da yine bir yolcu aynası, makyaj aynası konumlandırılmış. Aracımızda A B S, E B D, F P S, özellikle bu araçlarda Fiat'ın sunduğu F P S, yangın önleyici sistem bulunuyor. Bu da nasıl çalışıyor? Herhangi bir çarpışma veya yüksek bir hızla kasitlerden geçtiğiniz anda araç otomatik olarak yakıt vermeyi kesiyor, yakıt pompalamayı kesiyor. <coughs> Özür dilerim. Bu surette yangın olma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Fiyatına gelecek olursak yirmi bir bin lira ile elli bin lira arasında, yirmi bir bin lira ile elli bin lira arasında böyle bir otomobilin sahibi olabilirsiniz. Kısaca test sürüş yapalım gelin.
Evet sevgili izleyiciler, bir dört Albea Sole modelinin içerisindeyiz. Bunun üç motor şeklinde üretildiğini söylemiştik. bir iki benzinli, bir dört benzinli, bir üç dizel multijet motor seçenekleri olarak üretildi Fiat markası tarafından. En çok tutulanlar arasında bir dört benzinlileri ve bir üç multijet dizellerini söyleyebiliriz. Aracımız gayet yumuşak. Test etmeye başladım. Daha önceden de test etme imkanı buldum. Tam bir şehir içi otomobili. Direksiyonu yumuşak, araç seri, atik bir araç. Yalnız yol tutuşunun sağlam olduğunu söyleyemeyeceğim. Yol tutuşu diğer Alman arabaları gibi, bir Mercedes, bir B M W gibi sağlam değil. O yüzden virajlara girerken, kavşaklara yaklaşırken hızınızı kesmeniz lazım. Dikkatli kullanmanız lazım. O kadar yere sağlam basan bir araç değil. Ayrıca fazlasıyla güvenlik önlemleri bulunmuyor aracımızda. Bazı araçlarında, bazı versiyonlarında A B S bulunuyor. Bazılarında bulunmuyor. Araçta teknik özellik olarak yangın önleyici sistem standart olarak konumlandırılmış. E B D fren çapraz dağılım sistemi konumlandırılmış. Frenleri şehir içerisinde gayet iyi. Frenlemesi gayet iyi. Fakat yine de diğer elektronik kontroller olmadığı için çok fazla güvenmemek lazım. Dikkatli, sakin bir şekilde kullanmak lazım. Aracımız yüz on beş tork üretiyor. yetmiş yedi beygirden yüz on beş tork üretiyor aracımız. Şehir içerisinde ideal, şehir içi, yakıt tüketimi uygun bir aile otomobili veya pazarlama şirketlerinde vesairede kullanılabilecek bir otomobil. Sürekli kullanılabilecek bir otomobil. Aracımızın yakıt tüketiminden bahsedelim. sekiz nokta iki şehir içerisi, beş nokta sıfır şehir dışı, karmada da altı nokta iki yakıt tüketimi mevcut. Aracı en son şu an test etmeye başladığımızdan bu yana siz videoda gerisini görmüyorsunuz. Yaklaşık bir yirmi otuz kilometre oldu. Gayet yumuşak, kullanışlı, keyifli bir otomobil. Yalnız dediğim gibi yere çok sağlam basan bir otomobil değil. Dikkatli kullanmakta fayda var. Özellikle yağışlı havalarda, yağışlı havalarda dikkatli kullanmakta fayda var otomobili. Savrulabilecek bir otomobil, takla atabilecek bir otomobil. Eğer dikkatsizseniz, eğer acemi sürücüyseniz ve olması gerektiği gibi kullanmazsanız güven vermiyor otomobil. Onun dışarısında kendini bilen, kendine göre kullanan, akıllı uslu, kurallara riayet eden sürücüler için herhangi bir risk oluşturmuyor. Fiyat aralığına tekrardan bakalım. yirmi bir bin lira ile elli bin lira arasında, yirmi bir bin lira ile elli bin lira arasında fiyat çekiliyor. Fiyat isteniyor bu otomobillere. Alınır mı? Şehir içerisinde işinizi görecek, sizi işe götürüp getirecek, hastaneye, markete vesaire götürüp getirecek bir otomobil alınır mı? Alınabilir. Tercih meselesi. Alt gelir grubunun veya orta gelir grubuna tercih edebileceği bir otomobil.
Konforu da gayet yerinde. Süspansiyonları, sarsıntıları pek fazla hissettirmiyor. Ayrıca otomobil çok seri, çok seri, çok atik. bir dört motor yüz on yedi torkun verdiği güç sayesinde atik bir otomobil. İhtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Uzun yolda performansı biraz düşük olacağı için sizi yoracaktır. Ya gitmez değil, uzun yola da gider ama böyle bir otomobile yaklaşık yirmi beş otuz bin lira bandında ödeyerek sahibi olabilirsiniz. Ben alınır diyorum, tavsiye ediyorum, değerlendirebilirsiniz ama tekrar ediyorum, güvenlik donanımları, güvenlik paketleri zayıf olduğu ve araba biraz yüksek olduğu, yere tam basmadığı için dikkatli kullanmanızı öneriyorum. Çünkü savrulma ihtimali çok yüksek. Yere çok sağlam basmayan bir otomobil. Ekonomi otomobili. Emsaldeki aracımızda bir dört iki bin sekiz yılından beri ilk elden kullanılan bir oto. Akın Bey'e ben çok teşekkür ediyorum buradan, aracını bizimle paylaştı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.